Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie lezzetinde çayınızın, kahvenizin yanına çok yakışacak nefis lezzetli fındıklı ıslak kurabiye tarifiyle geldim. Gerçekten yapımı da çok pratik diyorum. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelik olarak bu bir ıslak kurabiye olduğu için şerbetini yapacağım. 1 su bardağı su, 1 su bardağı şeker. Sadece 1-2 dakika kaynaması yeterli. Hemen soğumaya bırakacağız. Biz de hamuruna geçelim. 125 gram tereyağı veya margarin, oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve 1 çay kaşığı kabartma tozu. 1 paket kabartma tozu kullanmıyoruz. Bu kurabiyede kabartma tozu sadece 1 çay kaşığı. Şimdi bu malzemeleri ellerimizi yoğurmaya başlamadan önce şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra kademeli olarak un eklemeye başlayacağız. Yaklaşık 3-3,5 su bardağı un kullandım ama bu oran değişebilir. Lütfen dikkatli olarak un ekleyin. Şöyle bir malzemeleri dağıttıktan sonra ben de kademeli olarak un eklemeye başlıyorum. Evet, her kurabiye tarifimde söylediğim gibi kurabiyeleri yoğururken biraz acele etmeniz gerekiyor. Çünkü elinizin ısısını aldıkça hamur daha fazla un istemeye başlıyor ve bu da kurabiyenin sert bir kurabiye olmasına neden oluyor. O yüzden lütfen hızlı bir şekilde yoğurmaya dikkat edin. Gerçekten yapımı da çok pratik. Bu malzemeleri yapıp hemen yuvarlayıp fırına atacağınız, çayınızın demini alana kadar hazırlanabilecek bir kurabiye tarifi. Çocukların da çok seveceğine inanıyorum. Mutlaka yapın, deneyin evinizde. Evet, ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Videomu izliyorsanız yepyeni tarifler yolda. Bunları ilk izlemek ve yepyeni tariflerden haberdar olmak için hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olmanız yeterli. Videomu beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Benim için çok kıymetli. Evet, hafiften ele yapışma gördüğüm için şöyle bir daha un serpeledim. Eğer vaktiniz varsa hamuru yoğurduktan sonra şöyle 15 dakika yarım saat civarında dolapta kurabiye hamurunuzu bekletirseniz daha güzel şekil almış olur. Daha da hamur kendine gelmiş olur.
Evet, fındıklarımı hazırladım. Eğer fındığınız yoksa sade bu şekilde de pişirebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken kurabiyelerinizin aynı boyutta olması. Eğer daha büyük, daha küçüklü yaparsanız küçükler çabuk, büyükler daha geç pişeceği için orantısız bir pişme olur. O yüzden lütfen dikkatli bir şekilde aynı boylarda almaya çalışın. Evet, şerbetimi kaynattım ve soğumaya aldım. Şerbetin çok öyle şerbetli tatlılar gibi kaynamasına gerek yok. Sadece şekeri eritin. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika daha kaynatın. Altını söndürüp soğumaya bırakın. Siz de bu arada hemen hamura geçin. Evet, kurabiyelerde en önemli şey fırın. Isınmış bir fırın yaklaşık 180-200 derece arasında 15-20 dakika civarında pişirdim. Lütfen dikkat edin, bu da fırınınızın markasına göre de değişebilir. Çatlamaya başladıktan sonra alabilirsiniz fırından. Gördüğünüz gibi eğer şerbet tadıyla istemiyorsanız bu şekilde de o kadar lezzetli, o kadar güzel ki inanın bana hiç şerbete batırmadan böyle de yiyebilirsiniz, servis edebilirsiniz. Şerbetli olunca da bir ayrı brownie lezzeti, kek lezzeti veriyor. Daha da lezzetli hale geliyor. Şöyle bir batırıp çıkarıyoruz. Eğer fındıklı yaptıysanız fındıklarının dökülmemesi adına şöyle sadece alt tabanı batırın. Zaten o şerbet üste doğru çıkıyor. Hamur güzel, yumuşak kıvamlı bir hamur, bir kurabiye olduğu için. Tüm yapacağınız bu kadar. Gerçekten yediğiniz en lezzetli kurabiyelerden biri olacağına inanıyorum. Yaptıysanız ellerinize sağlık. Yediyseniz afiyet olsun. Şöyle son olarak içini de göstereyim. Gerçekten tam bir kurabiye lezzeti, ağzınızda dağılan, nefis lezzet bırakan bir tarif oldu. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.